Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kinguin indirim kodu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı sizlere detaylı olarak gerçekleştirelim. Kupon kodu sitelerinden temin edip kullanabilirsiniz. Bunun için herhangi bir arama motoruna kinguin indirim kodu yazıp karşınıza çıkan web sitelerden indirim kodu kopyalayabilir. Kinguin'de ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.